Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şiş değil tığ işi bir örgü modeli paylaşacağım. Çok güzel bir model. Tam şu an mevsimine uygun, yazın böyle güzel yelekler yapabileceğiniz, hırkalar yapabileceğiniz çok güzel bir model. Hem de iki sırada tamamlanıyor. Çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Onun için şu şekilde bir yünüm var arkadaşlar. Ören bayan bebe yünlerinden. Tığım da şiş diyorum gene, 2,5 milimlik bir tığ. Dilerseniz hemen başlayalım. İki sırada tamamlanıyor. Çok da güzel duruyor. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini umuyorum. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle tığımıza, ipimize sabitliyoruz. Modelimiz 5 ve 5'in katlarıyla ilerliyor. Yani 5 zincir, 5 zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 5 ve 5'in katlarıyla ilerleyebilirsiniz. Ne örmek isterseniz ona göre zincir sayımızı 5 ve 5'in katlarıyla ilerleyeceğiz. Şimdi ben sayımı gene unuttum konuşurken. Fark etmez. Onu şöyle sizlere gösterebileceğim kadar zincir çekeyim. Artı 3 zincir çekeceğiz. Bu şekilde bu kadar zincir yeterli bana. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. zincirimize batacağız arkadaşlar. 8. zincirimize batıyoruz ve şöyle yarım trabzan yapıyoruz. Yarısını örmüyoruz. İpimizi yine tığımıza alıyoruz ve aynı şekilde iki tanesini alıp şöyle netleştirelim. İkisini bırakıyoruz. Bakın. Üçüncüyü de aynı şekilde bu şekilde 3 tane yarım trabzan yapıp üçünü birden topluyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz ve aynı yere tekrar batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. İkisini bir, ikisini bir kapatıyoruz. Bu şekilde. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Hiç zincir çekmeden şuradan bakın, burayı zaten batmıştık. 1, 2, 3, 4 ve 5. zincirimize yine batıyoruz. Ve aynı işlemi burada da yapıyoruz. İkisini bir alıyoruz. İkisini tığımızda bırakıyoruz. Bir tane alıyoruz tığımıza. Yine aynı yere batıyoruz. İkisini topluyoruz. Tığımızda bir ilmeğimizi bırakıyoruz. Yine aynı şekilde tığımıza ipimizi alıyoruz. Aynı yere batıyoruz ve ikisini topluyoruz. Yarım trabzan yapmış oluyoruz ve sonunda üçünü birden topluyoruz. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Bir tane tığımıza yine doluyoruz.
Aynı yere tekrar batıyoruz arkadaşlar. İkili trabzan yapıyoruz bu sefer, tam trabzan yani. Yine aynı şekilde tığımıza ipimizi doluyoruz. Burayı saymıyoruz battığımız yeri. Hemen yanındaki zincirden 1, 2, 3, 4 ve 5. zincirimize şu şekilde batıyoruz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. İki tanesini alıyoruz trabzanımızın, iki ilmeğimiz tığımızda kalıyor. Bir tane doluyoruz. Yine aynı şekilde ikisini topluyoruz ve bırakıyoruz. Yine aynı şekilde ikisini topluyoruz ve bırakıyoruz. Sonra üçünü birden şu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Yine 4 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Tığımıza bir tane alıyoruz, doluyoruz ve aynı yere tekrar batıp ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İkisini bir, ikisini bir çıkıyoruz. Şu şekilde bir görüntü alıyor bakın. Gerçekten çok hoş bir model oluyor. Yine aynı şekilde tığımıza ipimizi aldık. 1, 2, 3, 4 ve 5. zincirimize battık. Ve ikili trabzanın ikisini topladık, ikisini bıraktık. Bir tane tığımızı aldık. Yine aynı yere batıyoruz. İkisini topluyoruz, bırakıyoruz. Aynı şekilde yine batıyoruz. İkisini topluyoruz ve üçünü beraber topluyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Bir tane tığımızı alıp aynı yere tekrar batıyoruz. Evet, son modelimizi yapmış olduk arkadaşlar. Burada ben zinciri saymadığım için, fazla yaptığım için şöyle tığıma bir tane alıyorum. Şöyle iki zincir bırakıp üçüncüye batıyorum. Şöyle çift taraflısından batayım. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip ikinci sıramıza geçiyoruz. Şu yaptığımız trabzanın tepesine şu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Burada 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Tam su taşı olan bölgemizin ortasına sık iğne olarak kapatıyoruz. 4 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Aynı yere tekrar batıyoruz. Aynı yere, yani modelimizin orta bölümüne, ikinci modelimizin aynı yerine batıyoruz yani. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Üçüncü modelimize ortasına batıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Dördüncü modelimizin ortasına batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Burada bir tane zincir bırakmış oluyoruz ve ikinciye sık iğne olarak batıyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızda böyle bitiriyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Diğer sıramıza atlamak için. Evet arkadaşlar, iki sırada bu şekilde oluşuyor. Şimdi bir tekrar bir model daha yapacağız sizlerle. Tığımıza ipimizi aldık. 5 zincir çektik. Hemen şuraya Batıyoruz. Aynı aşağıda yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapacağız. İkisini çektik. İki tanesini bıraktık. Tığımızı ipimizi aldık. Aynı yere tekrar battık. İkisini topladık, bıraktık. Tığımızı ipimizi aldık. Aynı yere üçüncü defa batıyoruz. İkisini topluyoruz ve dördüncü de hepsini birden topluyoruz. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Bu sefer buraya batmayacağız arkadaşlar. Alttaki modelin şuradan batıyoruz bakın. Alttaki modelin buradan alıyoruz. Burada 3'te çıkacağız. 1, 2 ve 3'te çıktık. Bu şekilde. Tığımıza ipimizi aldık. Aynı şekilde diğer modelimizin tepesindeki sık iğnemize battık. İkisini topladık, bıraktık. Yine aynı şekilde. İkisini topluyoruz, bırakıyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. İkisini topluyoruz ve bırakıyoruz. Üçünü birden topluyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Yine aynı şekilde alttaki modelin hemen şu şekilde tığımızı içten dışa doğru bu tarafına batıyoruz. Ve ilk battığımız ilmeği bir kere de topluyoruz. Sonra ikisini, sonra da ikisini, yani 3'te çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir model oluyor. Modelimiz gerçekten çok güzel. Kenarları da dümdüz gidiyor. Bu modelimiz her örgü türüne gidebilecek bir model. Tığımıza ipimizi aldık yine arkadaşlar, aynı yere batıyoruz. Şu şekilde ikisini bir kapatıyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Aynı yere batıp yarım trabzan yapıyoruz. İkisini bir alıp diğerini bırakıyoruz. Yine ipimizi aldık. Aynı yere battık. İkisini birden topladık ve bıraktık. Üçünü birden sonra topluyoruz. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıp alttaki modelimizin zincirinden şöyle hemen topluyoruz ve ilk bir tanesini topluyoruz. İkisini bir topluyoruz. Üçünü de bir topluyoruz ilmeklerimizi. Yine tığımızı ipimizi aldık. Diğer modelimize geçtik hemen. İkisini bir topladık, bıraktık. Şöyle ikisini bir topladık, bıraktık. Yine aynı şekilde ikisini bir topluyoruz ve üçünü de sonunda topluyoruz yine. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimizi alıp yine alttaki modelimizin boşluğundan batıyoruz. İlkini tek alıyoruz, ikisini bir alıyoruz, ikisini de bir alıyoruz. Ve bir tane trabzan yine aynı şekilde en son ilmeğimize batıyoruz.
Bu sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere daha yapalım isterseniz. Gerçi bu modelin bu tarafa geçeceğiz ki zinciri bitsin. Burada ne yapıyorduk? Bir zincir çekiyorduk. Hemen geri dönüp ilk bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip modelimizin boşluk zincirine sık iğne olarak kapatıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip modelimizin boşluk zincir bölümüne batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip diğer modelimizin boşluk zincir bölümüne batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz ve diğer boşluğumuza batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Sadece başlarda 3 zincir çekiyoruz. Şuradan bir zincir bırakıp şöyle sık iğne olarak bu köşesinde kapatıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip diğer sıramıza geçiyoruz. Burada sadece bir model yapayım ve videomuzu bitirelim. İlk tığımıza ipimizi aldık. Hemen bu sık iğne yaptığımız, birleştirdiğimiz yere batıyoruz. İkisini alıyoruz. Trabzanımızın iki ilmeğini bırakıyoruz. Bir tane dolayıp tekrar aynı yere batıp ikisini toplayıp tekini bırakıyoruz. Aynı yere tekrar ikisini toplayıp tekini bırakıyoruz ve sonunda üçünü birden topluyoruz. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. Alttaki modelimizin zincir bölümüne şu şekilde batıyoruz. İlk tek olarak kapatıyoruz. İkisini bir kapatıyoruz. İkisini bir kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra tığımıza ipimizi alıp hemen diğer modelimize geçiyoruz. İkisini bir kapatıyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. İkisini bir kapattık. Tığımıza ipimizi aldık. İkisini de bir kapattık ve üçünü birden topladık. 4 zincir çektik ve alttaki modelimizin zincir bölümüne yine battık. 1, 2 ve 3 de çıktık. Evet arkadaşlar. Bakın modelimiz gerçekten iki sırada bile ne kadar şık ve güzel duruyor. Bundan çok güzel mini yelekler yapabilirsiniz. Hırkalar yapabilirsiniz. Bolerolar yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Yani şu an aklıma gelemeyecek bir sürü model yapabilirsiniz. Daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Şu şekilde. Bakın ne kadar şık ve güzel duruyor. Kabartmalı duruyor ve çok basit. Çok güzel. Arka tarafı da bu şekilde. Ön tarafı da bu şekilde. Evet arkadaşlar, inşallah faydalı bir video olmuştur. İnşallah beğenirsiniz. Bu videomuz da burada bitti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.